Evet ya.
Oo.
Hiç kıvam olmadı yani.
Beceremedik.
<laughs> İlk slime'ımız ama bence bu da slime işte. Bak. Yapacağız şimdi.
Anne.
Videomuzu başlattık.
Sen sonra keser biçersin.
Tamam. Şimdi Zeren ne yapıyoruz?
Önce herkese merhaba de başla.
Eee, slime yapıyoruz.
Abi merhaba diyelim herkese.
Merhaba.
Nasılsınız? Biz bugün slime yapacağız. Bugün Zeren size slime yapacak. Hangi rengi sen yapacaksın Zeren?
Şimali.
Mavi sen mi yapacaksın? Al bakalım. Ben hangisini yapacağım?
Sen sen
Sarı.
Ben sarı yapayım.
slime'ı sen slime'ı çok mu seviyorsun Zeren?
Ben.
Dur bir dur, sen slime'ı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hmm, tamam.
Kırmızı da sana kaldı.
Peki tamam, kırmızıyı da ben alıyorum. Hadi bakalım boşaltalım şimdi. Oo, Zeren bizden daha iyi biliyor.
Bunu mu boşaltıyoruz önce?
Boşaltalım boşaltalım.
Bak tarifsiz biliyorsunuz.
Tamam.
Şunları şöyle çekelim biraz.
Hepsini iyice boşaltıyoruz slime jellerimizin. Ama dışarıya taşırmıyoruz, tamam mı tatlım? Dışarı taşırmadan iyi, iyice boşaltıyoruz.
Ama bunu böyle mi yapıyoruz ya? Şöyle değil mi?
Fark etmez. İyice boşaltalım.
Ben işin tadını çıkartıyorum.
Çok çok eğlenceli değil mi? Sen saatini çıkartsa mıydın acaba Zeren?
Yardımcı olmamı ister misin?
Dur annen çıkartsın onu. Dur tatlım. Şunu şöyle bir tutayım ben.
Evet.
Anne saatimi şuraya koy.
Tamam. Buraya koyayım. Sen de saate bakarsın o zaman arada.
Anne saat koy.
Kaç olmuş?
Saat iki.
İki. İkiye çok yaklaşmış.
Baba, baba.
Üzerine gelmesin bak, dışarıya taşıyor Zeren. Dikkat et.
Çektim.
Biz şimdi burada bu aldığımız renkler slime yapıştırıcı mı oluyor?
Tamam bekle bekle, ben alacağım şimdi, bekle onu. Slime jeli diye geçiyor, yapıştırıcı diye geçiyor aynen.
Slime yapıştırıcıları önce koymuş olduk.
Aynen. Şimdi şöyle biraz tutkalımızdan
Anne, anne.
Bak bak.
katıyoruz.
Ben karıştırıyorum.
Zeren karıştırmaya başladı bile. Bu kadar yetecek mi?
Hmm, yettiği kadar. Dur. Tutkalımızdan katıyoruz. Çok güzel görünüyor değil mi Zeren?
Kışa dedik.
Kaşığa da dök babası.
Oo, tutkal ne kadar güzel.
Ama sanki az mı koyuyoruz biz tutkalı?
Yok, az aktığı için. Üçe böleceğim hepsini. Olduğu kadar.
E, şu ucu çıkmıyor mu peki?
Hangi ucu?
Turuncu olan.
Çıkabilir de daha eğlenceli değil mi? Bak böyle.
Karıştır anneciğim.
Yavaş yavaş. Yapıyoruz yani. Dur.
Biraz da ben sıkabilir miyim?
Sıkabilirsin ama şunu çıkaralım hadi.
Biraz da ben sıkayım ya.
Dur babacığım dur.
Zeren sen sıkarsan çok sıkarsın.
Hayır.
Bana kalmayacak.
Evet dur bakayım. Bekle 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 bekle.
Uy.
Ay tamam, bence yeter ona.
Dur bekle şimdi Zeren.
Ne?
Oo, ne kadar güzel oluyor. Baba, baba koyulaştı.
Tamam, karıştıracağız öyle.
Ko koyu mavi oldu.
Kaşığı, kaşığı içine düşürmemeye dikkat et, tamam mı Zeren?
Ve, ve, ve benimki koyu, koyulaştı.
Tamam, kaşığı içine düşürmemeye dikkat ediyoruz.
Oo.
Koyulaştı mı? Benimki koyulaşmadı Zeren.
Yavaş yavaş koyulaşacak, koyulaşacak.
Anne! An anne! Anne baksana açık, açık maviye döndü. Bak.
Evet ya, gökyüzü gibi gözüküyor.
Evet.
Ya da deniz gibi.
Evet, deniz ve gökyüzü gözüküyor. Anne bir saat ne? <laughs> Baba saat iki olmuş.
Öyle mi? Evet, şimdi biraz su.
Ben sınavım.
Aa, su da.
Karıştıralım bakalım böyle. Neye benzeyecek? Biz de ilk kez slime yapıyoruz.
Baba, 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 baba baksana ne oldu bak.
Hı hı.
Gökyüzü ve deniz gibi oldu.
Evet, benim de kıpkırmızı oldu bak.
Ne gibi oldu?
Kıpkırmızı, şeker gibi.
Evet. Ha, abi.
Hatta kırmızıydı, pembeye döndü.
Benim, benimki, benimki limonlu dondurmaya benzedi.
Abi. Bebe, benimki de mavi, bebe, bebeğimki de, benimki de gökyüzüne benzedi, denize benzedi.
Hmm, benim de çilekli. Seninki mavi Twister gibi oldu.
E, evet.
Aha evet.
Bir, bir de, bir de şey oldu. Bir de gökyüzü ve deniz oldu.
Evet. Çok harika. Değil mi? Böyle güzel güzel karıştırıyoruz.
Ben şöyle karıştırayım.
Hı hı. Sen kaşığını sakın bırakma Zeren, tamam mı?
Hmm. Hmm.
Tamam mı Zerencim? Kaşığını sakın bırakma, içine düşmesin.
Hmm. Hmm.
Şimdi bence biraz daha
Şurayı güzel, şuraları da karıştır.
Yaşasın.
katsak mı acaba? Yok, katmayalım. Suyu daha fazla. Biraz da biraz da tıraş köpüğü.
Tarifi sen biliyorsun Mevlüt Bey.
Ba baba tıraş köpüğü. Tıraş.
Bu köpük mü?
Hmm. Tıraş jeli, tıraş köpüğü fark etmez.
Tıraş köpüğü.
Ne katarsan kat bence.
Oluyor mu bu da?
Ne oldu, gördünüz mü?
Karıştırın bakalım.
Beyazlaşıyor Zeren. Köpük oldu.
Bu puf puf yapmak için.
Aa!
Slime'larımızı.
Baksana ne oldu? Anne beyaz oldu.
Evet, kabarıyor sanki.
Evet.
Oo.
<laughs> Sakın yeme. Yenecek bir şeylere benziyor.
Ama sallama, sallama öyle. Sallamıyoruz Zeren.
Evet anneciğim, üstümüze gelir.
Sallamıyoruz Zeren.
Baksana ne oldu? Ay.
Evet, ilginç bir şey oldu değil mi?
Oo, bayağı.
Puf puf kabardı.
Kokusu da güzel oldu bunun.
Evet.
Hmm, güzel. Ben ka karıştırırsam mavi oluyor.
Kabardı.
<laughs> Çok güzel bir şeye benzeyecek. Yardımcı olmamı ister misin?
Babam gibi yap. Sen, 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 sen de karıştırırsın, karıştırırsan pembe oluyor.
Evet.
Benim, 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 benimki de ne oldu biliyor musunuz?
Harika oldu değil mi ya? Şu kıvama bakar mısınız? Oo.
Mavi.
Evet.
Evet.
Gökyüzü gibi.
Hadi ben de yapayım. Oo, <laughs> Oo, kocaman oldu.
Evet.
Küçüklükten çıktı.
Sallamadan bak şöyle yapabilirsin Zeren. Harika değil mi? Dur seninkini biraz daha karıştırayım ben tatlım.
Baba çok güzel oldu.
Evet.
İyi, iyi ki mavi sevmişim. Seni.
Seçmişsin değil mi?
Evet. Saçı seninki de pembe, seninki de sarı.
Evet.
Benimki biraz yeşile döndü sanki.
Yeşili mi?
Değil mi?
Benimki de benim, benimki de şey.
Evet, şimdi de yavaş yavaş kıvam, kıvam vericimizi dökeceğiz.
Tutkal. Ben bana da kıvam dök. He.
Tamam.
Bana da kıvam dök.
Bu da bizim
Bak oldu.
slime'ımızı kıvam, kıvamını artıracak. İlginç bir şey oldu ya.
Bak baba bak bana da döksene.
Dökeceğim, dökeceğim. Şimdi dökeceğim. Dur.
Karıştır Zeren.
<laughs> O, aa, ne oldu bakın?
Yavaş yavaş karıştır.
İyice şey oldu.
Karıştırman gerekiyor Zeren'cim. Evet.
Oo. İ, iyice iyice.
Dur. Ben yardımcı olayım mı biraz?
Evet, değişik bir şey oldu.
Aa, aa, aa.
Böyle karışa karışa kıvam alacak.
Ben bak baba biraz da ben yapayım. Biraz da ben hmm.
Tamam, vereceğim kızım. Bekle. Bekle babacığım.
Ama biraz da ben yapayım. Baba.
İlginç bir şey oldu.
Al yavaş yavaş karıştır bakalım.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Ay, baksana ne oluyor?
Bence biraz daha gerekli.
Tamam tamam yapacağız.
Kıvamı döküyorum.
Karıştırmayın, karıştırın, karıştırıp karıştırdıkça o iyice zaten kıvam almaya başlayacak.
Baksana ne oluyor?
Krem şanti karıştırıyormuş gibi hissediyorum. Bana biraz daha lazım.
Son.
Ama bu yetişmeyecek ki kimseye.
Bana, bana da biraz daha lazım anne.
Ona göre şey yap. Olduğu kadar artık.
Ha?
Bana da biraz daha lazım.
Tamam tamam artık Merve.
Anne bana da biraz daha lazım.
Bize de ayıralım.
Anne bana, bana biraz da yapalım.
Hayır anneciğim, baban koyacak. Sen koy-, koyma.
Dur babacığım dur.
Ya ben de koyayım. Ya baba. Ya baba ben de koymak istiyorum.
Tamam işte koyuyoruz kızım.
Ya baba. Ya ben koymadım ki elime. Ya ben de koyayım.
Al. Tamam. Getir.
Güzel oldu ya.
Buna daha ne ekleyebiliriz bu kıvam alması için?
Beton gibi oldu benim. Ve benim beton gibi oldu
Hiçbir şey ekleyemeyiz.
Tutkal mı?
baksanıza.
Artık yok.
Olmadı mı bizim slime'ımız şimdi?
Baksanıza benim, benim beton gibi oldu bakın.
Ya karıştıracağız Merve burada. Yani aldığı kadar artık yani şu an.
Bakın benim beton, beton gibi oldu.
Bilmiyorum ki.
Bakın beton.
Evet kızım.
Beton gibi oldu.
Tıraş köpüğünü mü çok koyduk acaba?
Oo. Baba tıraş köpeğini biraz daha sıksana bana.
Ben elimle giriyorum ha. Bu hiç yapışacak gibi durmuyor.
Şöyle şunları da çekelim de.
Zeren sen sakın sokma bu. Olmadı anneciğim.
Emin misin?
Evet olmadı.
Dur bakalım, bekleyin bir.
Baba baba biraz daha tıraş
Çok mu cıvık oldu?
Yani sence çok mu cıvık oldu derken?
köpüğü. Baba bana tıraş köpüğü lazım.
Dur hayır değil babacığım. Evet ya.
Oo.
Hiç kıvam olmadı yani.
Beceremedik.
<laughs> İlk slime'ımız ama bence bu da slime işte. Bak.
Böyle bir slime görmedim ben ele yapışan.
Slime. Ama belki böyle <laughs> karıştırdıkça kıvam alacak bu. <laughs>
Baksana ne oldu?
Sanki
Şöyle yoğur yoğur.
köpüğü çok koyduğum gibi hissediyorum. Başka ne konabilir ki bunun içine? Un koyuyorlar.
Un koyuyorum ben. Ben buna un koyuyorum.
Tutkal ve boraks eksik kaldığında ne oluyordu?
Aa, bu, bu.
Tutkal değil, borakstan kaynaklı bir
Oo,
Tamam, onun yerine ne
şey.
oo.
Kı-, kı-, kıvam artırıcı bize az, az geldi.
konulabiliyormuş?
Güzel oldu ya. Baba, vallahi ben elimle oynamak istiyorum.
Elimi sokmasam mı annem? Nasıl çıkacak bu da elimizden?
Al kaşın.
Ya ben biliyorum, ben biliyorum dedin dedin.
Dur.
Tıraş köpüğünü de tonla doldurdun içine.
Ya şey az geldi. Ee, <laughs> kıvam artırıcı az geldi.
Aa, çok güzel oldu.
Dışarına çıkartma, dışarına çıkartma Zeren. Yavaş yavaş. Elini hiç dışarı çıkartma.
Oo, ne kadar.
Bak. <laughs> Slime'a bak.
Slime'ımsı.
Olmadı.
Hadi koy.
Yeter, yeter.
Oo.
Sabun da zaten ta ilk evlendiğimizde aldığımız sabun. İşe
Gitsin diye mi?
A- ama ondan sonra buraya koy bak. Anne buraya.
Ya sanki sabun yapınca kıvam mı alacak?
Hayır.
Neden?
Neyi sağlıyor? Güya yapışmamayı mı sağlıyor bu?
Yok anne.
Evet öyle diyor.
Hemen karıştıralım şöyle.
İyi de daha da sıvı olacak şimdi zaten. <laughs> Ya bunun yapışmama ihtimali var mı?
Baba vereyim misin? Sushi. Sushi. Su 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 sushi. Su sushi. Sushi.
<laughs> Sen de oradan buradan kapıyor.
Oo, çok güzel oldu. Vallahi bak bak.
Biraz daha video izlemem lazım.
Baba ne oldu bak. Seninkinin ne kadar.
Merve ben sıkıldım artık.
Baba annem hiç oynamadı. Değil mi?
Annem bir şeylere bakmaya gitti, gelecek.
Oo, baba ne kadar güzel oldu.
Eğlendin mi?
Evet ne kadar güzel oldu baba. Saat kaç bakayım? Saat.
İki buçuk anneciğim.
Anne.
Yoruldum ya.
Batıyor. Hokus pokus kaybolsun kaşık.
Bak. Zeren ellerini şöyle yap işte. Şöyle şöyle yap. Bak slime gördün mü? Hepsi bu hale gelecek işte.
Anne bak, bana bir tane kaşık verir misin? Bak, bana bir tane, bir tane, bir, bir.
Bir kaşığı senin orada var.
Anne, bak, bana bir tane.
Kızım kaşıkla bir şey yapmıyoruz şu an.
Aha slime bak.
Kaşıkla bir şey yapmıyoruz ki şu an Zeren.
Anne bana bu kadar lazım. Bu kadar. Yeter. Aa! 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 Moraya bu, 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 bu mora dönüştü benimki bakın. Mor. Mor. Açık mı mor? Hep böyle akşama kadar oynuyor.
Hala yapamadın mı?
Benim elimde çok var o yüzden. <clears throat>
Şöyle şöyle hızlı hızlı yap. Şöyle şöyle yap.
Oluyor zaten de biraz.
Anne,
Havalandıkça aslında kıvama geliyor biliyor musun?
anne sana bu, bu kaşık lazım. Al bakalım. Annesi, senin tabağına bak. Tabağında oynamıyor musun?
Oynayacağım.
Oo. Oy, düştü. Şu kadar lazım bana. Biraz. Oo. Hop. Oo, ne kadar büyük oldu benim. Sizde küçük var. Sizde küçük var. Bende bir sürü var zaten. Zaten oynamayacak mısın?
Yok, elimizdekileri slime yapıyoruz kızım bak. Böyle olunca daha rahat oluyor.
Bak.
Bakın.
Havalandıracaksın.
Oldu mu seninkiler de?
Hı, bak havalandırıyorsun. Şöyle yapınca zaten elin de serinliyor. Hem de daha rahat oluyor.
Bak. Bana bir dakika kaşık lazım.
Aa, kaçıyor.
Bayağı slime oldu. Bak.
Aynen.
Böyle böyle yapacağım. Hepsini burada biriktireceğim. <laughs>
Ne kadar güzel. Oynamıyor musun slime'ını?
Oynuyorum ya.
Ne?
Oynuyorum ya işte.
Ama küçük slime'ını oynamıyorsun. O zaman slime'ını alırım anne. Karıştırırım.
Sen hala alacağım diyor uğraş. Bak biz yapıyoruz. Ne güzel.
Anne şu, şu kendi slime'ınla oynasana.
Elimde ya işte. Elimde de oynuyorum ben.
E, eline.
Elinde oynayınca bak daha güzel oluyor kızım bak. Bak sakız gibi oldu şimdi. Bak çıkıyor.
O zaman şu slime'ını da oynamıyor musun anne? O zaman
Oynuyorum, oynuyorum.
şuradaki.
Oynuyorum, oynuyorum.
Tüh ya. Kaçırdım. Hmm. Gitti, gitti, gitti. Anne şuradaki slime'ını da oynat. Kaşık nerede? Şu, şununla karıştırayım kaşık. Slime'ım. Elindekiyle oynasana anne. Burada yaramazlık falan yok. Anne köpük köpük oldu benim. Şş, gitmiş gitmiş şöyle karıştırmış gitmiş. Oo, iyice gitmiş karıştırmış. Biraz da babanınkinden alayım. Oo, benim slime'ım kocaman oldu ya. Kocaman. Kocaman bir slime'ım var. Benim, benim slime'ım.
Biraz da anneninkinden, biraz da babanınkinden diye diye.
Yes slime. Gerek slime. Tamam slime.
Hakikaten ya, bak oluyor.
Anne ne kadar güzel oldu bak. <laughs> Anne sen el, elindekiyle oyna.
En son hali çok güzel olacak ya. O ele yapışmadığı hali. Hakikaten eğlenceli gibi gözüküyor değil mi?
Yani buna yapışıyor ya.
Daha dur, bitim şey yapmadık ki daha.
Slime'ım var benim. Ne kadar büyük bir slime'ım var. Ne kadar büyük bir slime'ım var benim. Ne kadar büyük bir slime'ım var benim. Anne, an, annem elindekiyle oyun oynuyor.
Babacım nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Slime. Ne bu böyle ya?
Masamı sandalyemi mahvettim ya. Olacak iş mi bu?
Hayır.
Dur, masaya çıkartacağız, boşaltacağız.
Ay oradan aralardan aşağı iner.
Dur, aşağı düşürme sakın. Annesi ne yapacağını göster şuna.
Niye göstereyim size değil mi?
Evet. Zerencim dışarı taşırıyorsun Zerencim, dikkat et.
Neyse tabaklarımızı kurtaralım.
<laughs>
Bence bu.
Neye girdik biz ya? Babacım şöyle yayacaksın şöyle, tamam mı? Şöyle kuruyacak bu iyice. <laughs> Şöyle şöyle yap.
Yemin ediyorum.
Tamam mı? Şöyle şöyle yap kurusun.
Şu an ağlayacağım.
Anne seninkinden alayım mı?
Bu işin içinden nasıl çıkacağız merak ediyorum. Çok mu eğlendin?
Saat akşam sekiz olmuş.
Eşek.
Akşam
Akşama kadar.
Ay.
Biz hala.
Hadi hadi karıştırın hepsini artık. Karıştı zaten.
Biz hala.
Ha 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 ha.
Şöyle güzel güzel şöyle yapalım.
Hadi bir.
En iyisi. <laughs> Bir şey benzeyecek mi bakalım.
Şöyle, şöyle birleştirelim. Seninkilerinden alayım mı?
Böyle bir slime.
Slime çöküyor.
Bence ilk. Evet Zeren'cim karıştır şöyle. <laughs> Şöyle yayacaksın ha. Üstüne düşme sakın, tamam mı? Şöyle yapalım.
Evet, bir o kaldı.
Ay. Vallahi billahi.
Sizin slime, hepimizin slime'ımızı alalım.
Şöyle daha hızlı oluyor bak.
Gerekiyor.
Mantıklı bir şey yaptık. Daha kısa sürede kurtulacağız en azından.
Kursa slime olur.
Şöyle yap Zeren sen de. Haydi bakalım.
Slime'larımız birleşti.
<laughs>
Slime'larımız birleşti. Kocaman bir yoluk slime'ı açalım, ondan sonra oynayalım.
Yoğur, yoğur, yoğur şunun yüzüne bak Allah'ım ya.
Benim elimden ayrılmaya başladı. Senin? Ya bu ayrılmış hali düşün.
Kocaman bir kendi slime.
Babacım yay şöyle yay, bunlar güzel olacak, daha toparlanacak, katılaşacak. Onun için uğraşıyoruz.
Hakikaten daha rahat şey olmaya başladı. Sence?
Evet. Bir kıvam aldı en azından.
Evet.
Havalandır şöyle.
Aa!
<laughs>
Dur Zeren. Senin önünü de havalandıralım. Merve!
Sen de benim elimin üstüne yapmışsın.
Zeren'e döneceğiz şimdi biz de. Ya Merve ya lütfen ya.
Dondurma, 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 dondurmacımız. Ben elimdeki.
Ara ara toplanıyor ama bak gerçekten.
Tamam olacak da. <laughs> Üç renkle başladık, tek renkle.
Nerede bizim renkler?
Zaten Zeren aşırmaya başlamıştı oradan oradan. Zeren yavaş biraz. Zeren.
Neyse toparlanınca artık. Zerencim. Anneciğim şöyle şöyle yap anneciğim.
Ben kendi slime'ımda oynayacağım. Siz, siz büyük bir slime oluşturdunuz.
Evet. <laughs>
Ben, bana büyük bir slime lazım.
Babacım katılaşsın diye uğraşıyoruz. Sen de yay şöyle iyice.
Evet anneciğim, elimizle oynayabilmek için.
Katılaşsın diye uğraşıyoruz kızım.
Ama ayrılıyor. Artık.
Bence slime yoğurmak değil, dövmek mesele. Döve döve bu <laughs> kıvam oluyor.
Aynen.
Baksana hakikaten döve döve.
Bak. Ayrılıyor artık. Şöyle
<laughs> Bir şey olacak bundan Merve. <laughs>
Bana kocaman yayın.
Zeren. Önündekiyle oyna, tamam.
Vallahi böyle çatır çutur sesi şu gösterdiler ya, onu duyabileceğiz mi acaba?
Bak şöyle yapınca olmaya başlıyor yavaş yavaş. O ses.
İyice sertleşti zaten, farkında mısın? Çubukları gitti.
Evet.
Paraşüt, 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 paraşüt. Benim slime'larımı almayın.
Slime ailesi olduk. Uf.
Baba düşüyor. Dikkat et düşüyor. Dikkat et düşüyor. Slime ailesi olduk.
Ya bak balon.
Oo! Çık çık.
Döv döv. <laughs>
Çekiyor mu hala?
Sayın seyirciler.
Ben elimdeki.
<laughs> Bir slime yapalım dedik ama elimize yüzümüze bulaştırdık yani.
Slime bizi.
Ama güzel bir aile hatırası oldu.
Evet, slime bizimle oynuyor. Biz slime değil şu an.
Evet.
Ya benim kedimi alıyorsunuz.
Zeren, gelecekteki büyümüş kocaman Zeren'e bir mesaj vermek ister misin buradan? Gelecekteki sana büyümüş kocaman Zeren. Ne söylemek istersin?
Patron.
Patron mu?
<laughs>
Patron mu olacak Zeren?
Hı hı.
Hı?
Babam bugün öğretmen oldu.
Öğretmen olacaksın. Hmm, tamam.
Pa, pa, pa.
Güzel.
Seslerini duyuyor musun?
Ya. Yani sonuca yaklaşmışız gibi oluyor ama.
Nereden? Nereden girdik bu işe? Zeren? Nereden soktun bizi bu işe?
İyi ki dün akşam yapmamışız.
Küçücük bacağınla bizi soktuğun duruma bak.
Çok mu eğlendin?
Pembe slime'ım var.
Bari eğlensin yani.
Bana tabak getirin.
Ne?
Tabak.
Ne tabağı? Tabağı ne yapacaksın?
Ya tabak üstüne koy.
Tabağa koyunca olmuyor babacığım. Donması lazım bunun böyle.
Bundan sonra tabak. Bebek bezi. Kulak.
Ne gereksiz bir şey bu slime ya.
Gerçekten ya. <laughs> Yani işe yarar bir şey çıksa sonunda. Gam yemeyeceğim de. Şuna baksana. O kadar uğraş uğraş uğraş. Hamur yoğur. Hamur yoğursak şimdiye kadar en azından bir şey olmuştu.
Oo, mantı bitmişti.
Baklava açmıştık yani. Bu eforla baklava yapmıştık biz. Birkaç tepsi.
Şu şey mi az geldi?
Evet, kıvam artırıcı olan az geldi. En azından su koymasaydı. Bitti. Ne olacak bundan sonra?
Bundan sonra oyun oynayacağız.
Daha oyun oyun safhasına gelmedi diyorsun.
Yok. Yani gitme tabii ki de, beni böyle bırakma. Zeren'le baş başa. Yok yok, bayağı ilerleme kat ettik bak. Dur bak, ellerini temizliyorum bak. Elinin rengini gördük, gördün mü? Bekle.
Peki bana slime verecek misiniz?
Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Önce bir temizleyeyim seni Zeren, bir dur.
Hmm, ben bana kocaman bir slime var.
İşte slime şimdi oldu.
Çiğnenmiş sakıza döndü ya vallahi billahi. Şuna bak.
Gittikçe koyulaştıkça daha çok şey olacak işte, çakır çukur. Ah! Al Zeren. Ay bu daha olmamış. <laughs> Evet, videoda da gördüğünüz gibi biz bu işi pek beceremedik. Sanırım o suyu eklemeyecektik. Oldu artık, eğlenmiş olduk. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.